Selamünaleyküm arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz.
Aleykümselam baba. Ne yapıyorsunuz ya?
Selamünaleyküm arkadaşlar, YouTube kanalıma... Selamünaleyküm arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Vedat Tiger.
Ben Tugay Özgüzel.
Ben Kadir Kuday.
Ben Yasin Yasav.
Tanıyamadınız, doğru olabilir.
Evet.
Arkadaşlar 4 senedir YouTube kanalımda video yoktu. Kanalımızı çok şükür tekrardan aldık. Şimdi size kanalı almada çok büyük
Ben çalmadım.
Abi bana da çak abi.
rol oynayan adam.
Olsun.
Bana
Bana çakacağız.
Ya ben sana çakarım.
da çak abi.
Oğlum, sen benimsin.
Kanalı almada çok büyük rol oynayan Yasin kardeşime çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim abi.
Allah razı olsun. Aleykümselam bu arada.
4 senedir YouTube'da değilim değil mi? Yokum. Bu açılış inanılmaz bir açılış olması lazım.
Özledik abi.
4 sene sonra muazzam bir açılış yapmak istiyorum. O yüzden kardeş hepinizin
Ağzımızdan mı sıçacağız söyle ya. Allah Allah.
yok hepinizin göte şaplak baba.
Yavaş vur ha.
Allah. Tamam. 4 senedir yokum ya.
Daha dün göğsüme pislik yaptırdım. Ağır gelen.
Kanka 4 senedir.
Abi akıyor abi.
O çok ağır.
Akıyor.
4 senedir ya.
Hadi hadi. Ama şey yapalım.
Şöyle dışa doğru çıkar.
Ama
Yavaş.
Dışa doğru.
Eşeğe vuruyor gibi, kadına vuruyor gibi vurayım.
Abi ben de vurayım mı ya?
Eşeklendi mi?
Gel.
ya niye hedef biz miyiz ya?
Gel gel. Şöyle belini bük. Belini kır.
Ya hayır.
Ha? Götünü dışarı ver.
Dokunmam mı gerekiyor?
Tam çıkart, tam çıkart
Bab.
Anlamadım.
şöyle. Heh.
Hayır abi farklı yerlere gidiyor, kurban olayım.
Oo.
Domal lan.
Tamam.
Taşaklarım düştü orada kaldı, dur.
Fazla bekletmeden Adana'mızın en güzel lezzetlerine geçiyoruz. Bizim tattığımız lezzet bunlar. Adana sokak lezzetleri deyince akla ne gelir? Tabii ki kebap.
Adana kebap.
Hala düşünüyor bak.
Kebap abi.
Adana'nın kebabı olacaktır. Hemen ne yapıyoruz?
Yapıyoruz.
Götürün beni. Beni götürün beni. Abi yürü. Beni götürün. Arkadaşlar ilk durağımız olarak Hasan Usta'ya geldik. Tamam yiyeceksin, acele et.
Hoş geldiniz.
Çok aç. Hoş bulduk, merhaba, kolay gelsin.
Çok acıktık ya. Hasan Usta'nın tenha tenha yollarından sana özel şalgam getirdim Salih abi. Dışarıdan aldım.
Adamsın.
Alo. Adana'mıza özel. Sana özel getirdik abi. Sen bize kebabından, biz sana şalgamımızdan ikram ettik.
Adam işte.
Şu terlere güzel bir like alabilir miyiz arkadaşlar?
Güzel bir like alalım lütfen.
Alın teri.
Benim merak ettiğim tek bir konu var abi. Bize kaç metre yapacaksın abi?
Sen ne olsun istiyorsun sen?
Ne yapacağım metresini?
Santim mi sorayım?
Şimdi ona göre mi bana göre mi? Getir baba şişi.
Abo! Başka bir şey abi bu.
Bakalım.
Lan şiş bile benden uzun lan.
Tamam.
Dön bakayım.
Kaldır.
Tam Tugay'a göre bak.
Şimdi kebabı saplıyoruz arkadaşlar.
Nerede Fuat abi?
Yanıyor abi.
Yanıyor Fuat abi.
Yanıyoruz abi.
Yanıyor. Yanıyorsun Fuat abi.
Adana kebabının içine sadece tuz konulması gerekiyor. Kebaba kök biberi atmamak lazım.
Salih Ustam bunun ince detayı su ama değil mi?
Su saplansa daha iyi ama susuz da saplanmıyor.
Herhalde.
Bak eline yapışıyor. Evet, ne demiştik? Görüyorsunuz, konuşmaya gerek yok. Evet, geliyoruz.
Hazır.
Vedat gelmiyor kardeş, çekmiyor. Çekmiyor. Adana aldım Vedat. Allah Allah.
Açlıktan devrimiz döndü Salih Usta.
Aç baba şöyle aç.
Dur üstüne koy üstüne.
Üstüne mi koyuyorsun?
Ya sen de nasıl Adana bu işi bilmiyorsun.
Ya ben biraz cahilleme geldi. Açlıktan gözüm döndü, kusura bakma Salih Usta.
Arkadaş suikast mı yapıyorsunuz Allah'ını seversen.
Adana kebabının yanında ne içilir?
Şalgam içilir.
Acılı bir şalgam. Abi o zaman şalgam.
Adanalıyık, Allah'ın adamıyık. Kebap yedik, şalgam içerik.
Peki ben sana bir soru soracağım Salih Usta. Kebap mı koyundan çıkar, koyun mu kebaptan çıkar?
Ben sana bir koyayım.
Abi ben ayran alayım ya.
Sen bu videoda G gibi hareketler yapma.
Hayır, bana geçmedi. Bir dakika.
Geçti.
Daha yeni jeton düştü.
Geçti.
Lan ben de kameramana vereceğim zannettim.
He, bir daha.
Ne kadar zalim bir adamsın sen ya.
Dur dur ben sana yapayım o işi. Buna verelim ağzına bir saniye. Bak kebap yemeyi öğreneceksin. Limonsuz kebap yenmez.
Sana geliyor değil mi?
Neyse kebap yenmez.
Adana sokumu değil mi Salih Usta?
Bu Adana sosu.
Bana da sokar mısın abi?
Ağzına mı? <laughs> Sırayla.
Bak.
Yarısını bana sok abi ya.
Ya ne kadar meraklısın ya. Şu kebabı.
Ağzımın içinde böyle dağılıyor böyle.
Nasıl dağılıyor bir daha hissedemedim, pardon.
Çok güzel ya.
İnsan bir sorar ne oldu diye.
Hacı.
O sakatı arabadan indirip öyle arayın ha. Doğru konuşuyor. Sakat hangisi?
Hayırdır abi? Çok büyük sıkıntı.
Çok.
Bu lezzetten sonra adamın ayakları yerden kesildi. Yere basamıyor.
Bunu nereden buldunuz?
Yükseklik korkum var, yapma.
Buna biraz daha kebap yedim.
Daha
Her şey için çok teşekkürler bu arada Ferah abi.
çok muazzam bir lezzet. Şimdi diğer lezzet durağımıza geçeceğiz. Bilin bakalım neresi? Bilmiyorsunuz çünkü.
Bilmiyorsunuz.
Hadi gidelim.
Bu arada bu adama bir like atın, abone olun. Bu adam 4 yıldır bu kanalı açmıyordu. Şimdi bu adamı geri tekrardan zirveye getiriyoruz.
Emek etti, bitti.
Vedat abi bu arada burada yarın çalışmaya başlıyormuş. Yarından sonra Vedat abi de burada görebilirsiniz. Teşekkürler.
Abone ol.
Şu an gece dönercisi Salih Usta'nın oraya geldik. Salih Usta'nın yanına gideceğiz arkadaşlar. Ben biraz Salih Usta'nın üstüne oynamak istiyorum. Tamam abi.
Bence oynamamak istiyorsun. O adam bize çok farklı şeyler de yapabilir.
Sen tehlikeye girmek istiyorsun.
Hacı ben bu tehlikeyi göze alıyorum. Ben Salih Usta'ya biraz oynayacağım videoda.
Beni karıştırma.
Normal değil ya. Bunu seveyim.
Sen ne diyorsun Tugay'ım?
Yasin aynı fikirdeyim.
Biz bu tadı tattık.
Gereken neyse onun için yapacağım. Sizin için Salih Usta'ya biraz kışkırtıcı hareketler Yapmayı deneyeceğim.
Abi bulaşma. Bulaşma abi, gözünü seveyim bak.
Kim o? Nerede o? Hani bu?
Hadi baba.
Selamun aleyküm.
Selamünaleyküm baba.
Aleyküm selam baba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ne yapıyorsunuz baba, iyi misiniz? Hoş geldiniz.
İyi, iyi baba, sen ne yapıyorsun?
Vallahi de sağ olun.
Gene biz geldik.
Hoş geldiniz baba, siz de neye geldiğinizi biliyorsunuz. Siz de ayıksınız. Lezzete baba.
Şafak Operasyonu dönercisi Muhittin Usta'nın yanındayız.
Bir dakika hele kardeş, önce sen adın ne? Bir adını söyle hele.
Vedat Usta.
Vedat kardeşim, ne şafakı, ne gecesi, ne gündüzü, ne Muhittin'i. Baba burası neresi biliyor musun? Salih Usta gece dönercisi baba.
Bitti.
Bitti nokta kardeş, tamam mı?
Usta 100 kilo takıyor diyor lan.
Lan ne 100 kilosu baba, Adana'da üstümüze takan yok baba. Adana'nın kalbi lezzetiyle birlikte Salih Usta'da atıyor. Ayıkayım mı baba?
Ayak istiyorum.
Vallahi yıkmışsan da yıktırırım baba.
Usta bize ne yapacağım bugün?
Baba ne mi yapacağım? Hiç yapmadığım bir şey yapacağım size. <laughs> Efsane bir lezzet çıkaracağım.
Farklı bir deney gibi bir şey mi yani?
Bugün farklı bir şey yapacağım size. Uzun, güzel bir yemek yapacağım. Buyurun geçin karşıma izleyin baba. Gelin baba.
Sendeyiz usta.
Gelin baba.
Burada.
Şurada. Yolumuz burada baba. Bir dakika hop.
<laughs> Nereye gidiyoruz ya?
Yolunu yemeden yolunu şaşırdın. Yedikten sonra göreceğim seni. Vedat. Vedat.
Adamın elinde döner bıçağı var. Garip garip hareketler yapma. Anamızı belli etmeyin burada. <laughs> Ne vereyim abime? Ne istiyorsun abi?
Baba hiç yapmadığım bir şeyi yapacağım dedim, doğru mu?
Bu olayı ilk defa biz mi tadacağız şimdi?
Siz ilk tadacaksınız. Herhangi bir videomda da böyle bir yemek de yapmışlığım da yok. Bunu size özel yapacağım baba.
Usta biraz hikayeni dinleyebilir miyiz?
Baba hikayemi mi dinlemek istiyorsun? Hikayem sokaklardan geldim kardeş. Tamam mı baba? Sokak satıcısı olarak, seyyar satıcısı olarak bu hayata başladım. Sokaklardan ekmeğimi kazandım baba. Her zaman için helaliyle peşine düştük ekmeğimizin. Bu işi de 2015 yılında yine yapmıştım. Gönlümde kaldı baba. Belli sebeplerden dolayı dükkanı devretmek zorunda kaldım ve devrettim. Şu an bir lezzet patlaması yaşadım Adana'da tek baba. Böyle bir lezzet yok. Kralına alayına gider baba. Her sözümün de sonuna kadar da arkasındayım. Size bak şu anda anam babam usulü bir yemek yapacağım baba. Fazla teferruat yok. Domates, marul ve nane olarak kullanıyorum salatamı. Eski usul yemek yedireceğim. Baba bizde elimizde terazi yok. İnsanları buraya çağırıyorsak sözle lafla değil. Laflarımızın altı balon değil baba. Hepsi organik, doğal. Lezzete çağırıyoruz insanları. Sosum tereyağlı, sütlü mercimek çorbası birlikte birleşiyor ya. Bak şimdi hiç yapmadığımı yaptım. Bu size özel oldu baba.
Bu roket atar mı yoksa S-400 mü?
Baba bu uçak savar oldu baba. Bu özel oldu size. Bu da sarımsaklı mayonezimiz ve yanında sütlü ve tereyağlı mercimek çorbası baba.
Baklava.
Bak hele asıl olay burada. Beni ben yapan, beni dünyaya duyuran, benim sütlü tereyağlı mercimek çorba sosun baba. Bunu yiyenlere afiyet olsun, yemeyenlere de nasip olsun baba. Evet.
Tugay'ın boyunda oldu hayır.
Baba, lokma baba.
Tugay'dan uzun bu ya.
Evet, tabaklar getirin buraya baba.
Beni korkutan şey Salih Usta bizi döner yapıp oraya da döndürebilirsin.
Baba fark etmez. Bak hele, kendine güveniyorsan yapamayacak bir şeyin yoktur baba. İnsanoğlu uzaya çıkıyor. Sen niye yapamıyorsun baba?
Beni benden aldın Salih Usta.
Lan baba dellendiririm adamı. Bak hele.
Yiyenler tereyağlı baklava diyor usta.
Lan baba bu bir baklavacının aylık tüketemediği tereyağını ben tüketiyorum diyorum baba. Salih Usta Adana'da tektir. Baba gömleği ipektir. Gayet de kibar bir erkektir bak. En çok sevdiğim şimdi bu yemeği yiyenlerin dikkat ettiğim şey baba. Bunu yerken elleri yüzleri yemek olsun baba. Beyaz tişörtleri sosumun rengi olsun baba. Baba lezzeti o zaman anlayacaksın. Evet bu kardeşlerime şöyle bir sunumumuz olsun baba. Baba.
Buyur baba gel Adana kebap ye.
Gel oradan dolan gel kardeşim. Sen sanki kaşınıyorsun, bakacağım hele. Yemekleriniz hazır. Sütlü, tereyağlı mercimek çorbası bu da baba.
Usta!
He baba.
Sosa süt katmıyor diyorlar.
Lan baba sen de mi onlardansın lan, kim o? Lan baba nerede o sosa süt koymuyor diyen. Bak hele o tarafa. Bu da diyor ki süt koymuyor. İyi mi lan baba böyle? Süt koymuyor diyorlar lan baba. Beni değerlendirecek mi lan bu?
Vallahi katıyor. Dilimin imanına.
Sosumu sütle yapıyorum lan, değerlendirecek beni bu.
Usta harbi koyuyormuş.
He? Lan alın götürün şunu baba lan. Alın götürün lan baba şunu.
Ajan mısın lan?
Ajan mısın? Kim gönderdi lan seni? Manyak mısın nesin lan baba? Siz de mi onlardansınız lan baba?
Allah Allah yok yok biz değiliz.
Siz neler misin peki? Yeter ha!
Vallahi yok katıyor.
Derlendirmeyin lan beni.
Biz değiliz abi yok. Öğrendik.
Biliyorsanız bendensiniz, cansınız, seviyorum.
Ha.
Bunu yolunda gördük abi.
Evet.
O zaman yiyin baba bunları.
Hadi. Aa.
Gömün lan baba bunları. Baba, lan baba biraz sıcak ama yavaş ye Yasin. Yanma baba, yavaş sıcak ha bak bak baba. Süt yok diyor manyağa bak hele. Terlenmiş mi lan baba bu? Gel gel baba, süt var mı bak hele.
Allah Kur'an çarpsın. Allah Allah.
Lan baba bunlar beni derlendirecek baba lan. Sana yok bir lokma da.
Abi boyum küçük diye mi vermedin?
He, ben de yiyeceğim bir lokma. Al bir lokma da sen ye baba. Al.
Oh. Allah Allah.
Usta bu yaptığın
Bir de sen mi geldin kardeş şimdi? Derlendirilir mi yavrum? Sen ajan mısın, mit misin baba sen? Var mı süt yok mu?
var gibi.
Gibi mi?
Bak.
Var baba. Var mı?
Var var.
Var mı?
Ama bu yaptığın tantunide süt yok diyorlar.
Lan sus, ne tantunisi lan manyak? Döner bu, aç ye sus. Konuşma.
Aç ağzını yiyorum gözünü.
Sen de aç sus.
He.
Konuşmayın fazla.
Bu tantunide biraz süt az gibi ama usta.
Yemek Kardeş yemek yemeye mi geldiniz beni derlendirmeye? Sus konuşma diyorum sana. Ye. Boyun küçük ama sen de ye. Gel.
Sus, bizi döner yapıp adam bizi döner gibi döndürecek. Allah Allah.
Sallarım hepiniz. Ha bak hele döner gibi çeviririm ha. Gel baba.
Onun boyu büyük abi. Daha çok.
Gelin gelin hepiniz gelin. Siz de gelin gelin. Gelin gelin gel gel.
Herkese yedirecek.
Gel gel. Lan gel lan baba gelin gelin. Gel lan buraya.
Süt var mı? Süt var mı? Süt.
Gel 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 sen de gel. Lan baba lokum lokum yiyin yiyin. Abo gel baba gel. Al lan sen de al, bakma bana. Gel. Ellerimle yediririm lan baba lan. Abo.
Var mıymış süt?
Var mı yok mu süt? Bak hele ağzı yüzü süt oldu. Al al he, ye ye al. Al al. Var mı yok mu? Var.
Usta bu yoğurtlu tantuni olmuş.
Gel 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 baba. Al. Hı, hı, hı. Var mı süt? Ye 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 sus sus Konuşma. Süt yok diyorlar. Kafayı yedirecekler. Lan baba süt de var, tereyağı da var, ye ye.
Var mı yok mu?
Var. Var değil mi?
Yalan söylüyorsun, yalan.
Bak. Sus konuşma sen de ye. Sus, konuşma.
Yalan söylüyorsun.
Bak gel buraya. Konuşma.
Var mı?
Var var Yasin.
Var abi.
Yasin ye. He. Varmış değil mi? Var değil mi? He. Ağzınızı boş tutmayın. Var var değil mi?
Var abi, var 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 var.
Var değil mi? He. Gel konuşma lan. Aç. Ye bunu. Konuşma. Varmış değil mi? Var değil mi? Var değil mi? Bak.
Usta doymadım ya.
Var. Var baba var var.
Ben doymadım ya.
Lan baba bunu yiyen doymazsın diyorum. Dönerimi yiyen doymazsın baba.
Ha çok soğuttun abi ya.
Lan sus. Sus. Konuşma al. Konuşma varmış değil mi? He. Gel. Gel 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 gel.
Var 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 var.
Abi gözüm beni mi görüyor?
Gel buraya. Konuşma lan ye. Bu adam boğacağım bırak sen karışma çık oradan. Gel gel. He. Gel baba. Gel gel.
Var var var.
Var değil mi?
Yok var var.
Bak bak.
Al gel gel. Lan ne yapayım daha kardeş ya. İnanmayanı daha sırtıma da katsam. Kabe sus konuşma. Kabe'ye de götürsem, Medine'ye de götürsem beni yine Salih Usta'ya getirdin diyecek. Ellerimle besliyorum hala faydalanamıyorum lan baba.
Az bir şey var gibi.
Lan var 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 gibi diyor hala manyağa bak hele. Aç ağzını konuşma fazla.
Vallahi.
Aç.
Komple alabilir mi?
Isır lan.
Isır.
He.
Hepsini alabilir mi abi, hepsini?
Gel. Aç ağzını yum
Gel sen de gel.
Salih Usta yiyorum yiyorum doymuyorum ya.
gözünü.
Lan baba doyamazsın aç ağzını.
Doymuyorum ya.
Abi bak hepsini dürterim ha.
Bu kadar yedim ya.
Konuşma. Ye. Gel buraya.
Allah'ıma dilime var. Allah çarpsın var.
Var abi var.
Hatta süt niyetine beni dök.
Var var. Vallahi var. Sonuna kadar var.
Var değil mi? Var değil mi?
Var.
Var var Allah'ıma var.
Salih Usta doymadım ya.
Lan baba doymadıysan al ye ye. Ye baba ye gel aç ağzını. Ye baba ye.
Sütle yoğurt arası hafif geliyor gibi.
Lan kardeş sus beni dellendirmeyin. Süt de var tereyağı da var bak yeter ha.
Yoğurt geliyor gibi böyle yoğurtlu tantuni gibi.
Lan baba elimle sizi doyuruyorum hala fayda. Lan oğlum lan manyak mısınız siz? Yemek yemeye mi geldiniz beni dellendirmeyin baba siz.
Hafiften de ama.
Sus konuşma yeter. Var de süt. Süt var da yeter ben de rahatlayayım. Var.
Süt var usta gel.
Dur lan beni dur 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 sinir etme beni.
Gel gel.
Gel gel. Bir dakika al ısır sen. Devam et devam et. Sen de gel buraya kardeşim. Sen de devam et. Gel buraya. Nerede o? Sen niye saklanıyorsun? Buraya gel.
Var abi var.
Buraya gel. Dön baba.
Bak kaçarak yok olduğunu belirtiyormuş gibi.
Ha bak. Hani başka kim kaçtı?
Gel lan.
O gelmeden önce ama.
Bir tane kayıp var.
Gel buraya.
Nereye gitti o? Gel buraya kıllıcık boyunla kaçıyor bir de. Bak hele kıllıcık boyunla bir de kaç. Hadi.
Aç ağzını yum gözünü.
He söyle.
O var diyor bana niye sokuyor?
Sana yok lan sana al veriyorum sen de yok demiyorsun.
Aç. Sabahtan beri bize verdi.
Usta gelmeden önce ne dedi biliyor musun? Sosa süt girerse bozulur dedi.
Lan ancak arkamdan atarlar giderler yapıyorlar. Bak hele benim arkamdan yapılan atarlar giderler hoşuma gider. Konuşma ye sen sus sus konuşma. Sen de buraya gel konuşmayın susun fazla susun baba. Sır gel buraya kardeşim.
Allah.
Dön baba.
Tamam usta buradan başka yere de gidiyoruz.
Ne oldu? Var mı?
Başka yerde de yiyeceğiz.
Var değil mi? Bak. <laughs> Ali yüzü sos oldu, süt oldu bak. <laughs>
Var de var.
Sosa süt katmıyor diyorlar ama sosta süt var.
Adamı böyle ikna ederim. Ajan mısın, mit misin bilmem ama bülbül gibi konuştururum baba. <laughs>
Salih Usta kuşluk vakti dönercisi.
Salih Usta gece dönercisi, Salih Usta Adana'da tektir baba. <laughs>
Kape.
Zirve.
He baba.
Ustam eline koluna sağlık.
Afiyet olsun baba.
Bize roket atar, bazuka ne Onu güzel bir şekilde yedirdin.
Afiyet olsun.
Seni biraz sinir ettik. Hakkını helal et.
Sıkıntı yok baba, hiç önemli değil. Kardeşime bak hele.
Dönerin de yani harbiden lezzeti var, güzel. Hoşuma gitti. Sosunda da harbiden süt var ya.
Harbiden de süt var kardeş, olacak tabii he baba.
Harbiden var yani. Eline koluna sağlık usta.
Afiyet olsun kardeşim.
Yani biraz daha orada konuşsaydın adam inek getirip burada ağzımıza süt banyosu yaptıracaktı yani.
Yani
Yine ölmüş.
Ölmüş bu.
Lan kalk.
döneri yiyen delleniyor böyle işte baba, ne diyeyim ki. Dellendiren veriyorum şu anda. Yiyen delleniyor. Kimi arabanın anahtarını unutuyor. Kimi yayan gidiyor. Ben de anlamadım baba. Nasıl bir döner yapıyorsa. Kanalımızı beğenip abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Salih Usta Adana'da tektir baba. Abone olup zili açın. Zil önemliymiş bak. Benim de kanalıma abone olun. Salih Gülağacı baba.
Kim o zil basmıyor diyenler?
Nerede o zile basmıyor diyenler? Abone oluyoruz, zile de basıyoruz baba.
Tırın.
Evet, Salih Usta'yla takip etmeyi unutmuyoruz. Yoksa bir gün
Evet.
Sosunuza süt katar.
gelir.
Yoksa sizi de süt banyosu yaptırırım baba.
Arkadaşlar Adana deyince akla ilk iki şeylerden bir tanesi geliyor. Nedir bu?
Şuradan.
Şırdan. Şırdancı Veysi Baba'nın yanına gidiyoruz. Anam babam usulü.
Şırdancı Veysi Baba.
Hop geldik.
Canımsınız, hoş geldiniz. Keyifler iyi mi?
Elhamdülillah. Sen sormalı.
Biliyorsunuz, Allah razı olsun. My mother Max Tyson, annem yapar biz satarız.
Senin canını yerim.
Canımsın.
Canını yerim.
Lan bu şuradan bir var ya kira yine al.
Evet.
Lan ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan?
Ne oluyor?
Lan ne oluyor? Lan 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 adam ölüyor lan.
Abi nabzı yok. Nabzı yok abi.
Adam ölüyor dur.
Beyler.
Abi. Abi.
Bir dakika beyler. Prof Doktor Ştani Veysi geldi. Bir dakika beyler. Prof Doktor Ştani Veysi geldi. Bir dakika beyler. Ya Allah ya Bismillah.
Abi gitti adam ya.
Bir dakika beyler, bir dakika.
Adam ölüyor.
Bir dakika beyler.
Lan.
Oo adam.
Oğlum geri canlandı lan.
Ağzını açar mısın? Yavaş yavaş.
Nasıl bir şey?
Abi.
Bu nasıl bir şeydir ya?
Lan.
Gözlerime inanamıyorum, adamı canlandırdı ya.
Nasıl oldu lan bu?
Abi. Şimdi bir anne ele bunu
Adam ölüyor.
Abi kalk abi.
gerektirir. Gel abim benim, gel.
Lan nasıl oldu lan bu?
Prof Doktor Ştani Veysi varken kim söylemedi bayılamaz. Dayı. Dayı bir dakika dur. Dayı dayı.
Bu adama ne verdin Veysel abi sen?
Dedim ya, my mother Mike Tyson anne ele. Her zaman yaşatılan bir konudur.
Oğlum adam canlandı. İksiri aldı lan resmen.
Dünya doyacak ve duydu. Annem yapar biz satarız.
Baba bu ney? Baba bu ney? Ney? Ney bu?
Annem yapar biz satarız.
Ney bu ney?
95.7 ömrümü yedi.
Babasınınkini mi istiyorsun? Annem yapar biz satarız işte.
Sen koşarken nasıl yedin onu?
Bayrak yarışı o. Orada bayıldım, kendime geldim ama. Hem bayıltan hem ayıltan.
Hemen ayıltan.
Bu ne burada?
Geldim diye. Yağından mı geldi?
Ne bu lan burada?
Abi şuradan mı oldu?
<laughs> Sen yavaştan şuradan girebilin yani. <laughs> Baba bu lezzeti bize anlat ya. Kalbime bir bak, nabza bak.
Annem yapar bir satarız yani bunu unutmayalım. Ürünlerimiz 24 ay garantilidir. Artı artı bonus da verebiliriz. Canım lokum efendim. Allah Allah. Beyler biraz ses son da aşk yaşıyorum burada şu an. Aşktan sonra görüşmek üzere.
Devlerin aşkı büyük olur.
Ne diyorduk? Prof Doktor Cani Beysi mi?
Doçenti unutma.
Doçent bizim canımızdır.
Of. Ay.
Ne lan?
Of.
Abi resmen ameliyat yapıyor ya şu an.
Otopsi.
Otopsi mi?
Şırdan otopsisi.
O ölüye yapılıyor oğlum.
Biz de öldük şu an.
Baba o ne?
Limon suyu. Sen yorulma diye biz sıktık.
Yamarlı dönerli.
Canım sıkılmaz ama limon sıkılır diyorsun yani he?
Canımsın. Canımsın.
Nereden aldın?
Baba.
Hepsini mi?
Geliyorum Fuat abi, yaktın beni bu hayatta.
Neye göre?
Bir şeyler yaptın. <laughs> Baba bir şeyler yaptın. Ne yaptın öyle sen? Böyle geldi.
Onu yemen lazım. O aşkı tatman lazım.
Hepsini al abi içine.
Okey. Tamam.
Açacaksın ağzını, yumacaksın gözünü.
Hakkını veremeyen eve gitsin.
Veysi abinin şefkatli kollarına kendini bırakacaksın. Ama of.
Allah Allah, hakikaten de.
Anne eli değmiş gibi.
Bir daha veremem, kusura bakma.
Elini de sok, elini de Veysi baba. <laughs>
Ben <laughs> elime dikkat edebilirim.
Of harbiden güzelmiş abi orada. Ana eli değmiş.
Hakikaten annem yapar bir satarız.
Ana Ali değmiş gibisi az.
Gibisini bıraktım abi.
Az, evet.
Anne eli değmiş diyelim.
Anneli değmiş.
Ne yapayım? Evet.
My mother Mike Tyson.
My mother Max.
Abartma. Sana ben kaç defa dedim video dışında abartma diye.
Ben ne yaptım abi?
Abartma dedim sana video dışında. Video içinde abartıyorsun ama.
Abi şırdan çok güzel ama ne yapayım?
Video dışında abartma, video içinde abartıyorsun.
Sen çok terlemişsin.
Yok öyle bir şey yok, öyle bir şey yok, öyle bir şey yok.
Tabağa da ye, tabağa da ye. Detay.
Orada bir nasıl ses geldi biliyor musun? Etti. Hacı şuna baksana nasıl terledim ya. Sana ne oldu baba?
Baba.
Baba sana ne olmuş baba? O ne yapıyor lan?
Baba.
Baba avele bak avele. Ölçüyor, biçiyor.
Bu neyin neyi abi?
Normalde hemen ciddiyete girelim mi ciddiyete?
Bu
Aynen aynen.
Tabii.
Koyunun mide bölümü. Yani şimdi koyunun midesinde karın dolması var. Karın tüm. Bir tarafı şırdan, bir tarafı kırkat.
Baba.
Diğerleri de kalın bağırsak, ince bağırsak. Bunu şimdi güzel bir şekilde canım benim. Bunu güzel bir şekilde temizlemezsen, hakkını vermezsen, içini falan halletmezsen cacık yemiş olursun. Ama biz şırdan yediriyoruz. Eleman cacık yedirir. Ama ben <laughs> şırdan yediriyorum. Yaprak yaprak ağızda eriyen krema. Lokum FM 95.7 ömrümü yedi.
bu aşkı yaşadım. Yan.
Bakabilir misin? Canımsın.
Abi bize baksana.
Öf diyorum sana.
Şırdan yerken bir başka oluyorsun ya.
Kom ya.
Abi.
Dayı geçmişti.
Şırdan sana fazla geliyor bu arada.
Abi bir dakika bir şey diyeceğim.
Dayı
Vallahi bak.
Bir dakika ben öldüm.
terledin ha.
Dur dayı dur. Bayılma abi.
Ben öldüm.
Abi bayılma abi.
Ben öldüm.
Adam gitti.
Öldürür.
Ben öldüm.
Gitti adam.
Beni yarın Buruk mezarlığına gömün.
Dayı öl.
Bir şırdan daha yok.
Ben baba hayır. Hayır. Şşş.
Oğlum gevezelik yapma lan.
<laughs> Öyle biraz.
Yasin'inki.
Öyle bak hele sizli bizli konuşma, o tarafa geç.
Bak. Parasını koy oraya ondan sonra.
Yasin'inki bu ama.
Arkadaşlar Veysi babanın eşliğinde çok güzel bir video oldu. Aynen. Bizi de çok güzel ağırladı.
Çok güzel ağırladı hakikaten ya.
Allah razı olsun. Her zaman. Her
Mükemmeldi.
Ellerine sağlık.
zaman.
Kapanışı tatlıyla yapmak istiyoruz. Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım, bırakmak istemiyoruz. Bize eşlik edersen.
Canımsın. O zaman şimdi şıdanımızı yedik.
Buradan tatlıya gidelim. Nereye gidiyoruz?
Mutlu olduk, bayıldık, ayıldık, cayıldık mı?
Tabii.
O zaman şırdanımızdan sonra katmerci dayı.
Oo.
Canımsın.
Kaldırıyor muyuz hadi?
Memleket bizim abi, memleket bizim. <laughs> Alkış efendim. Annem yapar biz satarız dedik, yine dünya duyacak ama duydu. Çok şükür. My mother my sen.
Hakkını veremeyen eve gitsin.
Bıraksın. Diyorum lokum efendim 95.7 ömrümü yedi. Bir dakika.
Canımsın.
Şimdi oraya tatlı yemeğe geldik. Tatlımızı yiyeceğiz. Ve evimize uyumaya gideceğiz. Gene
Katmerci dayıya geldik arkadaşlar. Şimdi katmerin yapılışını izleyeceğiz arkadaşlar.
Öncelikle hoş geldiniz abi.
Hoş bulduk baba.
Canım benim.
İsmin ne kral?
Mecit benim adım abi.
Katmer mi?
Mecit.
He.
Allah Allah. Abo. Şimdi
Adam, adam, adam.
Kral bu işi kaç senedir yapıyorsun?
3 seneden beri yapıyorum ben bu işi.
3 seneden beri.
Aynen.
Yani biz şimdi ben yeni bir katmere başlasam ne kadar bir sürede pişmem lazım?
Hadi baba, bayağı bir zor.
O senin alış algına bağlı.
Bence 5.
Algına bağlı abi.
Ya Allah bismillah. Bir katmer yapmadığımız kalmıştı. Onu da hayırlısıyla katmerci dayı da yapıyorduk.
Bence hakkı verildi. Lokum efendim 95.7 ömrümü yedi.
Tam kıvamında abi.
Adam ya, adam.
Ben bu işin olmuşum ya.
Allah razı Vedo Katmer.
My mother yazarsın herhalde. <laughs>
<laughs> Ya sen şırdancı mısın, katmerci misin?
Hani evet her şeyiz. İyi mi ustam?
Biraz daha kalın sıkarsanız.
Hemen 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 lokum efendim 95.7 ömrümü yedi.
Tekrardan bir kere daha üstünden geçebiliriz.
İmza mı o?
Bence de. Lokum efendim.
Ya Veys baba.
Çek beni çek, terimi çek.
Kendini parçalasana.
Ya dur, terim dökülecek oraya da yine.
Daha tatlı. My mother yazacağım herhalde.
Evet my mother yazacağım.
Vedat yapar biz satarız.
Ortaya da bir şırdan olsaydı. Gözünün önüne geldi gitti birkaç defa değil mi?
Geldi geldi bir anda geldi. O yüzden böyle yaptım ya.
<laughs>
Hakikaten yanında mumbar yakışırdı.
Dedim kanka sana duymadın.
Bura.
O oraya yapıştı mı artık reis?
Oraya yapıştı ya, delikanlıysa çıksın hadi. Mercimeği fırına ver, ondan sonrası yemeği bizde.
Ya tamam, biri şırdan elledi, biri onu elledi. Bence çok sağlıklı değil bu.
Şimdi onun tadı nasıl olacak acaba Allah bilir.
Bence katmerden çok mumbar tadı geliyor.
Şırdan ya. Bunlar şırdan.
Yok mumbara da benziyor kanka.
Şimdi bakışık bakalım. Evet, katmerimiz hazır. Abiler.
Hoş geldin.
Ustam, süt mü lan bu?
Evet.
Bu da diyor ki süt koymuyor. İyi mi lan baba böyle? Süt koymuyor diyorlar lan baba. Ben de mi lan bu?
Tamam Dilimiz var.
Sosumu sütle Lan değerlendirecek beni bu.
Bu da o sahne derdi.
Bakın abi. O orada kaldı.
Tamam, o sahne derdi.
O orada kaldı.
Evet.
Abicim biz bunu yemiyoruz. Başka bir şey gelebilir mi?
Ayağa kalk, ayağa kalk. Şöyle tut. Heh, ben senden bir şey istediğimde garson gibi sipariş al getir onu al.
Şunu yorumlara belirtin. Sizce yapabilmiş mi, yapamamış mı? Göster.
Sana bak.
Yapmışlar mı?
Yapmış be.
Veysi ve Vedo yapamamışsa biz öldük mü abi?
Şuna bir çizik at, bir bakın tadına.
Bence anlatılmaz yaşanır.
Cızık mı atar? Bana da yedirir misin? Ama gerçek yedir ha. Kaçırma.
Şöyle şöyle. Baba adam.
Katmer köfte kelle, bunlar yenir elle. Vereceğim hemen bu.
Vereceğim.
Kardeş.
Senindir.
Kardeş kendim yaptım diye söylemiyorum.
Hakikaten hakkını vermeyin eve gitsin. Net. Diyorum sana lokum efem. 95.7 ömrümü yedi.
Bu ne lan? Bizim yaptığımız mı bu?
Aa yok, bu annemizin yaptığı.
Yarısını Leyla yedi.
Annemizin yaptığı bu.
Oğlum komaya gireceğim lan.
Bakar mısın bir dakika tatlım?
Nasıl yapmışız?
Bu arada sadece fıstık yiyorum ha. Vallahi.
Kameraman bize sövmüyorsun değil mi? Canımsın.
Oğlum şunun her yerde gay olduğunu belli etme, elinle elinle.
Dayı. Bir an bunlar zannettim de.
Bak hele.
Aa bunlar olsun mu? Olsun, ne olacak?
Bu şimdi kalktı benim erkekliğime laf.
Bir dakika abi, aç söylüyorum burada, bir dakika abi.
Baba ben böyle bir şeyden yürüdüm.
Pardon abi. Neyin aşkı abi bu?
<laughs> O bir şey benzedi ama.
Devlerin aşkı. Her şeyi neden elimize atıyoruz ya? Bu da mı yeniyor usta?
Dayı ben gömeyim mi?
Bu da mı yeniyor?
Yok, o sadece dikiliyor.
Elimi kopardı. Kral bir ağırlamaydı. Ben kalkmış hemen burada ayağa kalktım. Ben oturuyorum, tekrar oturuyorum, tekrar oturuyorum, tekrar oturuyorum.
Zeki işi karışık
Şey Kemal Kalkın, kalkın.
Otur. Kalk.
Beğenmeyi unutmayın. Link atmayı unutmayın.
Hakikaten Adana'ya gelen mutlu olur ya. Her şeyi yiyebilirsiniz.
Arkadaşlar tatlı merasimimiz bitti. Bu iki gevşeğin kanalına da aşağıdan abone olun.
Ya bir dakika, bir saniye.
Dur dur, tamam.
Saçımızı boyattık diye erkekliğimize de laf ettirme.
Tamam.
Ayo.
Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Videoya abone oldunuz. Abone oldunuz. Hemen altında abone oldular.
Nasıl oldunuz dayı, nasıl olduk abone?
Burada abone şey var.
Burada, burada, burada.
Yasin koy.
Şurada.
Burada.
Burada ya.
Şurada.
Dur oğlum, oraya koyacağız.
Şurada.
Burada mı?
He.
Abone ol.
Vazgeçtim burada.
Vedat Baba, Vedat Baba.
Oğlum dur lan. Şuradan abone olun. Hemen altına ben video paylaştığımda bildirim gelmesini istiyorsanız basın, hemen altındaki en üstteki zil tümüye basın. Paylaştığımız bütün videolardan haberdar olabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. I love you. Do you like me? Evet. <laughs>